<laughs> Çocuklar, bilin bakalım ben bugün neredeyim? <laughs> Size çok güzel bir sürprizim var. <laughs> Lüleburgaz Belediyesi Geçici Hayvan Bakım Evi'ndeyim. <laughs> Harika. Haydi arkadaşlar, şimdi hep beraber burayı keşfedelim. <laughs> Arkadaşlar, sesleri duyabiliyor musunuz? Şimdiden çok heyecanlıyım. Gidip onlarla tanışmayı çok istiyorum. Hey, merhaba, nasılsın? <laughs> İşte yeni arkadaşım. Sen çok tatlısın, biliyor musun? <laughs> Arkadaşlar, görüyor musunuz? <laughs> Yeni arkadaşım. <laughs> Tanıştırayım. <laughs> Harikasın. Hey, merhaba. Oyun mu oynuyorsunuz siz kendi kendinize? Benimle de oynar mısınız? Benim adım Bilgeç. Sizinle arkadaş olmak istiyorum. Burası bakım evinin en önemli bölümü. Burada sevimli dostlarımız tedavi ediliyor. <laughs> Bakım evinin bu bölümünde sevimli arkadaşlar muayene ve ameliyat oluyor. Harika. <laughs> Arkadaşlar, bakım evinde şimdi de kedi bölümündeyiz. <laughs> Dostlarımızla birlikte güzel vakit geçiriyoruz. Miau. <laughs> Sevgili arkadaşlar, kentimizin her yerinde sevimli dostları besleme noktaları vardır. İsterseniz mama bağışında da bulunabilirsiniz. Harika. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Bakım evini gezerken bir karar verdim kendi kendime. Evet evet. <laughs> Tam da tahmin ettiğiniz gibi. Ben de sevimli dostlarımızdan bir tanesini sahiplenmek istiyorum. Merhaba sevgili dostum. <laughs> Benimle birlikte evimize gelir misin? <laughs> Harika. <laughs> Çok güzel, çok sevimli bir köpek. <laughs> Sevimli dostum benim.